Selamlar arkadaşlar. Şimdi bugün birazcık 1920'lere doğru gidelim. Aslında Abdülhamit'le alevlenen bu savaş, Abdülhamit dönemiyle alevlenen bu savaş 1920'lerde Atatürk'ün galibiyetiyle sonuçlanmıştı. Bu savaşın iki ayağı vardı her iki taraf içinde. Türkiye'deki siyasal İslamcı takımı eskiden beridir İngilizlerle işbirliği yapar idi. Bugün hali hazırda Orta Doğu ayağı, Mısır, Arabistan gibi bölümleri, bölgeleri hala İngiltere ile, İngiltere'nin güdümünde hareket ederler. Kontrolünde hareket ederler. Dolayısıyla da İngiltere dediğinizde İsrail ve Amerika'da demiş olursunuz arkadaşlar. Bunlar birbirine bağlantılıdır arkadaşlar, altyapıları. Yani teorik olarak aynı kanaldan beslenirler. Dolayısıyla 1920'lerde Atatürk'ün Yunanlılara, İngilizlere ve Amerikalılara karşı kazanmış olduğu büyük savaşın doğal olarak kaybedeni iç politik alanda siyasal İslamcılar olmuştu. Yani savaşı evet İngilizler kaybetmişti. Rusların ciddi destekleriyle Atatürk'e. Yani Rusların ve Doğu'nun desteklediği Atatürk, bakın buna şey de dahil edebilirsiniz. Doğu Batı Savaşı'dır 1920'lerdeki savaş. Şimdi Doğu'dan dikkatlice dinleyin. İran, Suriye, Hindistan'dan çok ciddi yardımlar aldık arkadaşlar. Yani bu sadece Hindistan olarak geçmeyin. Malezya'dır, Hindistan'dır, İran'dır, Afganistan'dır, Rusya'dır. Dolayısıyla karşımızdaki rakip kim? Yunanistan, İngiliz, İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya. Yani Doğu ile Batı'nın savaşıydı aslında. Atatürk Doğu cephesinin ön saflarındaydı. Batı cephesinin ön saflarında ise dinciler vardı arkadaşlar, İslamcılar.
İslamcılar vardı, siyasal İslamcılar, Hacı Hoca takımı vardı, İngilizlerle işbirliği yapan. Yani düşünün, Vahdettin'in İstanbul'u terk ettiği günün tarihiyle Yunanistan'ın İzmir'den denize döküldüğü tarih aynı gündür arkadaşlar. Yunan denize dökülmeden İstanbul'u terk etmedi Vahdettin. Umudunu kesince, savaş kaybedilince, yani kendi müttefikleri, ittifak ettikleri kaybedince terk etti Vahdettin İstanbul'u. Vahdettin ve geleneği, bugünkü AKP geleneği de buna dahildir. Kaybettikleri 1920'lerdeki savaşı tekrar geriye kazanmak için tabii mücadeleyi bırakmadılar arkadaşlar. Atatürk'e ve arkadaşlarına karşı ve Doğu'ya karşı yaptıkları büyük mücadele 1950'lerde 30 yıl sonra başarıya ulaştı. Bir nebze verim aldılar Adnan Menderes'te Türkiye ayağında ve 1950'lerdeki hamleden sonra yapılanmalarını güçlendirdiler. Daha aleni hale geldiler, daha kuvvetli ve kalabalık hale geldiler ve daha muntazam çalışmaya başladılar. Bu tabii 1980 darbesiyle beraber Amerika'nın ve İngilizlerin yapmış olduğu darbeyle Atatürk ve Atatürkçü zihniyet son darbesini ve en büyük darbesini yemişti. Dolayısıyla bu dincilerle Atatürkçülerin savaşı 1920'lerden 2000'li yıllara kadar devam etti. Yani kaybedenin kazananı yoktu. Herkes bir taraftan kaybedip bir taraftan kazanıyor idi. Fakat gelinen noktada şu anda tabii kime sorsanız kazananı AKP gibi gözüküyor olabilir. Bu göz yanılmadır, yanımsamadır. Tabii bu savaşı dinciler kaybettiler arkadaşlar. Dinciler ne zaman kaybettiler? Son 4 yıldır kaybettiler. Çünkü Atatürkçülerin dincilere 80 yıldır yapamadığını, oluşturamadığı baskıyı AKP son 4 yılda kendi kendine yaptı arkadaşlar. Burada dini anlamda, ritüeller, gelenekler anlamında, çünkü Kemalistler bir yerde tıkanıyorlardı. Ama AK Parti sağ olsun Atatürkçülerin 80 yıldır yapamadığını 4 yılda yaptı arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum.
Ya dincilerin yaslanmış oldukları, kullanmış oldukları, manivela olarak kullandıkları İslami, dini kaynakları yok ediverdi AKP. Bunu nereden anlıyoruz? İşte AKP'li İslami gelenekten olduğunu söyleyenlerin bakara makara demeleri, darbe yapmaları 2016'da, AKP'li gençlerin uyuşturucu kullanmaları ve en sonda işte 128 milyar gibi, yani çok da cevabı olmayan bir soruyla muhatap olmaları, onun da en sonunda bugün geldiğimiz noktada devletin itibarını kullanarak yapılan insan kaçakçılığı. Belki bunlar size bugün için hafif meseleler gibi gelebilir. Bunları bir araya getirdiğinizde topyekün çok büyük bir operasyon, ciddi bir meseledir. Aslında tek tek de önemlidir. Yani tek tek baktığında da önemli hadiselerdir. Bu siyasal İslamcıların, dincilerin felsefelerinin yok olması anlamına gelir. Hikayelerinin yok olması anlamına gelir. Bastıkları toprakların ayaklarının altından kayması anlamına gelir. Basacak toprağınız yoksa, hikayeniz yoksa, felsefeniz yoksa tutunma şansınız yok. Yani siyasal İslam'ın yatağa düştüğü tarihlerdir son 4 yıl. Ölüm tarihi tam olarak yani fişinin çekilmesi aslında 2023'te olması gerekir ama ben direneceklerini tahmin ediyorum. Ancak bu iç savaşta mümkün olacaktır ve sonunda bir darbeyle mümkün olacaktır. 2024 ortalarına kadar nefes almaya devam etse de çok verimli olmayacaktır arkadaşlar. Ama 2024'lü yıllar siyasal, yani Cumhuriyet'in 100. yılının ardından bu savaş kesin ve ağır bir şekilde siyasal İslamcıların mağlubiyeti, Atatürkçülerin galibiyetiyle sonuçlanacaktır. Çok net. Tereddütünüz olmasın. Tereddütü olanlar çok dikkatlice baksınlar. İdeolojik yaklaşmayın, davranmayın. Tabii bu savaşın kazanılmasında bir şeyin de daha katkısı olacak arkadaşlar. Unutmamamız gerekir. Yani Atatürkçülerin bu savaşı tek başına kazanmaları mümkün değil idi. Eğer yapay zeka, Google ve bu teknolojinin İleri adımları biraz daha gecikseydi Atatürkçülerin kazanma şansı olmayabilirdi. Ama bu yeni dönem teknolojik, dijital kapitalizmin de hızlıca gelmesiyle Atatürkçülerin tabii elleri güçlendi, ayaklarının altı sağlamlaştı arkadaşlar. Çünkü dogmaların etki güçleri azaldı. Bitti demiyorum arkadaşlar. Etkileri azaldı. Yani çarpan kuvveti, darbe kuvveti azaldı. Dolayısıyla da 2024'e kadar direnecekler, direnebilirler diye tahmin ediyorum. Öyle de plan yapıyorlar. Bütün hazırlıklar o. Tabii bir iç savaş kaçınılmaz arkadaşlar. Beklediğimden, temenni ettiğimden söylemiyorum. Sadece tespitte bulunuyorum. Çünkü kolay kolay teslim olmayacaklardır kaybetseler bile. Ama ağır ve öldürücü darbeyi 2024'te yiyeceklerini tahmin ediyorum. Yani kesin ve yani net bir galibiyet olacaktır Atatürkçüler için 2024 yılı. Saygılar arkadaşlar.